İzleyenlerimiz merhabalar. Bir önceki programımızda sizlerle beraber olmuş ve ilk programımızda insan kaynaklarının işletmelerde yeri nedir, önemi nedir, nasıl çalışır, neler yapar kısımlarını konuşmuştuk. Sizleri bilgilendirmeye çalışmıştık. Bu haftaki programımızda da yine sizlere insan kaynaklarıyla ilgili bordro ve ücret yönetimini, geleneksel ve modern insan kaynakları uygulamalar hakkında bilgiler vermeye çalışacağız. Değerli arkadaşımız Ayşe Köybaşı Hanım bu konularla ilgili bizleri bilgilendirecek. Ee, Ayşe Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız? Ee, nasıl geçti ilk programdan bugüne bizimle paylaşır mısınız?
Hoş bulduk Ozan Bey. Evet, ilk programla ilgili güzel dönüşler aldım. Ee, dönüşlerden aldığım notlara baktığımda e, kurumların ve çalışanların gerçekten böyle bilgilere, e, böyle püf noktaları ihtiyaçları olduğunu fark ettiklerini paylaştılar. E, işverenler özellikle insan kaynakları birimini nasıl oluşturabiliriz, işte her kurum bunu yapabilir mi gibi gibi e, sorular ve paylaşımlar oldu. Tabii öncelikle şunu belirteyim, program yeni. E, altını özellikle çizelim, kameralar önünde heyecanımız yüksek illaki. Sürçülisan ettiysek şimdiden affola diyelim. E, buradaki amacımız tabii e, hem çalışanlara hem e, işverenlere hem siz değerli izleyicilerimize e, faydalı bilgiler sunabilmek, paylaşabilmek. Bugün yine önemli konularımız olacak. Bu önemli konulara geçmeden önce bir önceki programda hani süremiz yetişmediğinden dolayı e, birkaç önemli başlığa değinememiştik.
Evet. Buyurun, buyurun Ayşe Hanım.
Müsaadenizle e, öncelikle onlardan biraz bahsedip bugünkü konularımıza öyle geçelim diyorum.
Tabii buyurun, sizi dinleyelim Ayşe Hanım.
Önemli iki başlığımız kalmıştı Ozan Bey. E, birincisi iş analizi yapılarak görev tanımlarının yetkilerinin oluşturulması. E, diğer bir önemli başlığımız ise bordro ve ücret yönetimi. Ben bordro ve ücret yönetiminden başlamak istiyorum.
Buyurun.
Burada özellikle önem verdiğimiz, altını çizdiğimiz tabii ki liyakat ve eşitlik. Hani her zaman altını çiziyoruz. Kişiye göre ücret değil, görev ve pozisyona göre, görev adına göre ücret.
Yani yapılan işe göre. Doğru mu anlıyoruz?
Tabii hani işin niteliği, ağırlığı, sorumluluğu göz önünde bulundurularaktan e, piyasa koşulları ve sektör araştırmalarına göre ücretlerin belirlenmesi.
Evet. Evet.
E, şöyle bir örnek verecek olursak, işte bir ücret tablosu oluşturuyoruz. İşte yıllık bir bütçe yapacağız. Ücret tablosu oluşturuyoruz.
E, bir kilit taşı fabrikası yönettiğinizi ya da işlettiğinizi varsayacak olursak, işte bir kilit taşı fabrikasında nedir?
Evet.
Bir forklift operatörü, e, beton parke operatörü. E, bunların, e, bunlar için mesela emsal sektör araştırması, piyasa koşulları neyse ücretlerini, maaşlarını ona göre belirlememiz hem daha adil olacaktır. E, hem de piyasanın altında ya da çok üstünde de aslında kalmamış olacak. Olması gereken ücret neyse e, kurumun da kendi yapısı göz önünde bulundurularak da ücretin ona göre belirlenmesi.
Bu arada hem çalışanın hem de kurumun e, bir şeyler değerlendirilmiş oluyor.
Hı hı.
Ona göre de ücretlendirme yapılmış oluyor.
Evet. Hı hı.
Bu da e, çok güzel bir şey. Hem de aynı işi yapan, aynı işte çalışan insanlar arasında da bir adil ücretlendirme, acil, adil bir eşitlendirme, eşit bir e, ücretlendirme yapılmış olduğu için de bir adil bir çalışma olmuş oluyor.
Hı hı. Adil bir, evet, eşitlik olacak. Yani bu da aslında çalışanların kurumlara olan güvenini de arttırmış oluyor.
Evet. Çok güzel.
Kurumlar için de aslında bir sonraki yıla bir hazırlık olmuş oluyor. Hani ücreti neye göre nasıl belirleneceği, oranı nasıl olacağı kurumlar için de bir hazırlık oluyor.
Evet. İnsan kaynakları aynı zamanda bu sanki ücreti belirlerken, piyasa koşulları derken emsal kuruluşlardan da mı?
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Hem e, piyasa koşullarını belirlemiş oluyor, piyasa koşullarına göre hareket etmiş oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Hem çalışan hem işvereni o zaman e, dengede tutmuş, korumuş oluyor insan kaynakları.
Evet. Kesinlikle. O köprüyü, o adaleti aslında orada da sağlamış oluyor.
Evet. Çok güzel. Bu arada bir hatırlatma yapalım. Asgari, asgari ücrete geçildi ya. iki bin yirmi dört yılı için asgari ücret e, net ne oldu, brüt ne oldu?
Evet, asgari ücret. Evet. Evet, iki bin yirmi dört yılı için belirlendi. Buradan tüm çalışan ve işveren taraflarına hayırlı olsun diyelim şimdiden.
Hepimize, hepimize.
E, asgari ücret Ozan Bey Ocak ayı itibariyle şu an net on yedi bin iki virgül on iki oldu.
Evet.
E, brütte yirmi bin iki virgül elli oldu. E, tabii kıdem tazminatın tavanı da ilk altı aylık periyot için belirlendi. Buradan onu da paylaşalım. O da şu an için otuz beş bin elli sekiz virgül elli sekiz oldu. Kıdem tazminatının tavanı.
Evet. Çok güzel.
Bir diğer başlığımız iş analizi yapılarak görev tanımlarının, yetki ve sorumluluklarının oluşturulması. Burada tabii yine önem verdiğimiz yapılacak işin gerekleri, ne zaman, nerede, nasıl, ne şekilde yapılacağı ve riskleri belirleniyor aslında. Her işin çünkü alacağı risk farklıdır. Akabinde üst düzey yöneticilerden, işte genel müdürümüzden çaycımıza kadar olan hepsinin tek tek görev tanımlarının oluşturulması. Görev tanımları oluşturulduktan sonra yine oluşturulan görev tanımlarının kişilere tebliğ edilmesi. Bütün bu aşamalar tamamlandıktan sonra da en sonunda organizasyon şemamız oluşmuş oluyor.
Peki bu görev tanımlarının arasına ben biraz girmek istiyorum.
Hı hı. Tabii buyurun.
Örnek verelim. Diyelim ki görev tanımlarında e, siz genel müdürden en aşağıdaki çalışana kadar dediğiniz görevleri belirleniyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Burada görev tanımlarında genel müdürün görevleri nelerdir, neler yapar, neler yapmalıdır mı anlatılıyor oradaki şey.
Hı hı. Hı hı hı.
Diğer arkadaşlarımızın mesela örneğin diyelim ki bir güvenlikçinin neler yapması gerektiğini, o kuruma göre neler çalışma, hangi çalışmalarda bulunması gerektiğini, nasıl işlemlerde bulunması gerektiğini mi anlatıyor?
Evet. Hı hı.
Görev yetkiler dediğimiz kısmı o mu oluyor acaba?
Kesinlikle.
Biraz açalım diye söylüyorum bu konuyu.
Kesinlikle şöyle Ozan Bey, aslında her işin beraberinde getirdiği sorumluluklar farklıdır.
Evet.
Hani biz işe alırken e, nasıl görevlere göre alıyorsak, işte elektrikçi ayrı, kaynakçı ayrı, yönetici asistanı ayrı, muhasebede çalışacak memuru, muhasebe memurunu nasıl ayrı ayrı alıyorsak, bunların yapacakları görevler ve riskler de ayrı. Siz bir muhasebe memurunun görev tanımıyla işte bir kaynakçının görev tanımını aynı tutamazsınız.
Evet.
İkisinin de beraberinde getirdiği riskler farklıdır.
Evet.
Yapılacak işin yeri farklıdır. Biri sahada çalışacaktır, şantiyede çalışacaktır ama birisi kurumun merkez ofisinde çalışacaktır.
Evet.
Bunları tek tek belirtmek gerekiyor. Görev tanımında açık ve net bir şekilde, kişilerin anlayabileceği bir şekilde anlatıp tebliğ etmek gerekiyor.
Bunları tebliğ edince de Ayşe Hanım, o çalışanların görev ve yetkilerine göre çalışması da sahası da belirlenmiş oluyor aslında orada.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bir nevi hem yöneticinin hem de çalışanın neler yapacağı belli olduğu için yönetici çalışandan neler beklediğini, çalışan da yöneticisinden neler beklediğini bir nevi o görev yetkilerinde de anlayabiliyor orayı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii iş güvenliği açısından bunları kesinlikle belirlememiz ve tanımlamamız gerekiyor.
Evet. Çok.
Özellikle altını çizelim.
Evet.
Hı hı.
Ayşe Hanım, e, e, liyakat ve eşit, eşitlik dedik ya bordro ve ücretlendirmede.
Evet.
Onu söylerken bu görev yetki tanımlarını da yaptığımızda ücret vermede de çok faydalı bir yol izlemiş olacak o zaman insan kaynakları burada.
Mutlaka, mutlaka. Hı hı.
Çok güzel.
Hı hı.
O zaman e, siz e, bu e, şeyi bize açıklarken hani e, görev yetkileri tanımlarken ücret ve bordrolandırmada liyakat ve eşitliği sağlayacak kısmını söylerken herhalde e, sanırım e, geleneksel ve modern insan kaynakları uygulamaya geçişlerinden bahsetmek istiyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onu görebiliyorum sanki.
Evet. Hı hı.
Buyurun isterseniz ona devam edelim.
Ee, tabii ben bugünkü programımızda biraz daha böyle geleneksel insan kaynakları uygulamalarından biraz daha modern insan kaynakları e, uygulamalarına geçişlerden bahsetmek istiyorum.
Şirketler artık biliyorsunuz e, dijital dönüşüm süreçlerine giriyor e, ve birçoğu da girdi. Kurumlar hani e, sektörel alanlarda herkes kendi sektör ve alanına göre geleneksel insan kaynakları ihtiyaçları aslında uygulamaları artık yerini daha böyle modern insan kaynakları ihtiyaç uygulamalarını tercih etmeye başladı. İşte günümüz yapay zeka destekli artık yazılımlarını, altyapılarını ona göre oluşturuyor şirketler. Burada mesela örnek verecek olursak,
Buyurun, e, bu konuyla ilgili bir eğer birkaç örnek verirseniz burayı biraz da detaylandırmış oluruz.
evet.
Daha da açıklayıcı olmuş olur.
Tabii benim bir önceki programda bahsettiğim başlıklardan yola çıkmak istiyorum burada.
Buyurun efendim.
Özlük dosyası evraklarından bahsetmiştik, izin evraklarından bahsetmiştik, iş başvuru formları, aday C V havuzu, performans değerlendirmeleri gibi birçok süreçten ve başlıklardan bahsetmiştik.
Evet.
Bu başlıkları, bu süreçlerin hepsini dijital platforma taşımış olduğunda bir şirket aslında hem zamandan tasarruf etmiş olacak, hem e, o bölümlerle ilgili aslında analitik raporlamalara daha hızlı bir şekilde ulaşmış olacak. Nasıl ki bunları sisteme tanıdığınız zaman, tanımladığınız zaman iş sektörü ve alana göre aslında tanımlamalar yaptıktan sonra kuruma mevcut durumunu, geleceğini öngörebilecek analitik, gerçek raporları çok hızlı bir şekilde elde etmiş oluyorsunuz.
Evet.
Şöyle insan kaynakları ayağında ben biraz örnek vermek istiyorum. Bir yönetici asistanı işe alacaksınız. İlan vermek istemiyorsunuz.
Evet.
Aday C V havuzundan işte kuruma başvurulardan birini seçmek istiyorsunuz. Ee, başvurular ama baktınız ki yüz yüz elli tane başvuru olsun varsayalım, örnek verelim. Bu dosyalardan tek tek aradığınız kriterlerde kişiyi bulmak bir hayli zor olacak.
Evet.
Hem de bir zaman kaybı olacak. Fakat bu başvuruları siz dijital platforma taşımış olduğunuzda, sisteme aradığınız nitelikleri ve özellikleri girdiğinizde anında size uygun olan adayları aslında size, sistem size çok kısa bir sürede vermiş olacak.
Evet.
Böylelikle hem zamandan tasarruf etmiş olacaksınız, hem de daha düzenli bir şekilde aradığınız doğru kişiye daha hızlı bir şekilde ulaşmış olacaksınız. Bu da kuruma fayda getirecek.
Evet. Bu tabii e, kuruma gelen başvuruları alıyor insan kaynakları o zaman tasnif ediyor, düzenliyor.
Hı hı. Hı hı.
Hangi işe göre başvuru yapmışsa oraya tasnif ediyor, düzenliyor ve daha sonra kurum ihtiyacı olduğunda insan kaynakları o zaman o modern e, insan kaynakları dijital ortamına dediğimiz kısma başvuruyor.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Orada gerekli isteklerini söylüyor. Ona göre oradan başvurulardan çağırıyor.
Evet.
Burada e, Demek ki filtreleme yapıyor herhalde programdan.
Evet.
Doğru mu anladık?
Daha önceden çünkü o verileri girmiş olmanız gerekiyor.
Evet.
Verileri girdikten sonra sistem altyapıyı çünkü ona göre kuruyorsunuz, ona göre oluşturuyorsunuz.
Evet.
Elinizdeki verileri de sisteme daha önceden tanımlamış olmanız gerekiyor.
Bu arada e, insan kaynakları aslında sektöre gelen başvuruları, gelen e, şeylere de ihtiyaçlarına göre belirlemiş oluyor.
Hı hı.
Daha sonra da kendi kaynaklarından geriye dönüp oradan bilgileri alıp değerlendirme olanan daha çabuk bulmuş oluyor.
Tabii.
Dışarıdan aramak yerine, dışarıdan kaynak bulmak yerine kendi kaynağına baktıktan sonra eğer bulamıyorsa dışarıya başvuruyor o zaman.
Hı hı. Hı hı.
Bunu doğru mu anlıyorum?
Evet. Kesinlikle. Yani zaman artık çok değerli biliyorsunuz.
Evet.
Herkes için çok değerli.
O zaman bir de bu modern insan kaynaklarının, dijital ortamın özlük dosyalarıyla ilgili, izin evraklarıyla ilgili sadece C V ve iş başvuru değil, demek ki tümüyle ilgili biz oradan başvurup bilgilendirmeleri de alabiliyoruz.
Tabii.
Mesela bu izin şeyleriyle ilgili izin durumlarını mı öğrenebiliyoruz?
Hı hı.
Ne kadar izni var, ne kadar kullanacak, ne kadar kullanmış, bunları mı görebiliyoruz orada?
Evet.
Bunu detaylandırmak istiyorum birazcık.
Hı hı.
Çünkü hani şu anda madem modern insan kaynaklarına geçiş varsa, o kullanıyorsa eğer, biraz detaylandırmakta fayda görüyorum.
Evet. Aslında siz sistemi kurduktan sonra ne istediğinizle de alakalı.
Evet.
Yani kurum sisteme verileri girdiğinde hangi raporları, neleri öğrenmek istiyor ya da nelere ulaşabilmek istiyor?
Yani öngördüğü şeyleri, öngördüğü şeyleri, bilgileri girecek, ona göre oradan dönüşümlerini almaya çalışacak.
Biraz da bununla alakalı tabii. Hı hı. Ya biraz da şöyle mesela bir tekstil firmasısınız. Üretimle ilgili işte haftalık, günlük ya da aylık ne öğrenmek istiyorsanız, hangi raporlamaları öğrenmek istiyorsanız biraz da altyapıyı ona göre oluşturabiliyorsunuz.
Evet. Yani o zaman bu e, personelin e, özlük dosyasıyla beraber iç detay evraklarını bile inceleyebiliyoruz.
Hı hı.
Onların durumlarını görebiliyoruz.
Kesinlikle. Hani büyük bir rahatlık olacak, kolaylık olacak.
Çok.
Belki e, yüz kişi ya da bin kişilik bir personelin yıllık izinlerle ilgili durumlarını iki dakikalık ya da bir dakikalık bir süre içerisinde tek bir raporda hepsini görebileceksiniz.
Peki mesela az önce hani mesela bir örnek verelim dediniz ya, bir personel al- alacaksınız, ona göre ihtiyaçlarınızı belirliyorsunuz, alıyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Örneğin hani dediniz ya, yönetici asistanı alacaksınız.
Hı hı.
Örnek veriyorum veya yönetici asistanı alacaksanız eğer, bunu biz e, değer bilgilerini önceden girmiş oluyoruz.
Başvuruları daha önceden sisteme tanımlıyorsunuz.
Evet.
Kuruma gelen bütün başvuruları.
Evet.
Yani orada e, kuruma hani sisteme girdiğiniz verilerin e, nasıl girildiği de bu süreçte çok önemli. Hani doğru bir şekilde yetkin bir kişi tarafından girilmiş olması lazım.
Çok önemli. Evet. O bir diğer örnek de verirsek mesela diyelim ki biz bir kaynakçı alacaksak eğer, kaynakçının vasıflarını orada daha önce belirlemişsek eğer, hangi kaynakçıya, kaynakçıya ihtiyacımız varsa eğer, o verileri girdiğimiz zaman o dönüşler alıyoruz o zaman o programdan.
Evet, mutlaka. Hı hı. Yani hangi kurumda çalışmış, nerelerde çalışmış, belgeleri neler, referansları.
Çok güzel. Evet.
Çok güzel. Peki e, Ayşe Hanım, insan kaynaklarının buradaki hem rolünü anlatmış oldunuz, hem görevini anlatmış oldunuz.
Hı hı.
Burayla ilgili e, değişen dünyamıza dediniz ya, biz buna ayak uydurmak lazım.
Evet. Ona gireceğim, evet. Şimdi biraz onlardan bahsetmek istiyorum.
Evet. Evet, buyurun. Buyurun.
Aslında toplum ve dünyamız artık sürekli değişiyor Ozan Bey.
Hı hı.
Hiçbir şey eskisi gibi değil.
Evet.
Bildiğiniz üzere bir Covid salgını oldu. Tabiri caizse dünyamız durdu sanki. Ee, asla olmaz dediğimiz şeyler oldu. Tüm dünya, kurumlar, tabii çalışanlar çok etkilendi. Herkes ağır kayıplar verdi. Sonrasında tabii ne oldu? Farklı çalışma metotları, farklı çalışma tarzları uygulanmaya başladı. Birçok kurum iş alanına, sektöre göre uzaktan, online çalışma modelini uygulamaya başladı. İşte kısmı süreli çalışmalar başladı. Ee, bu süreçte tabii tüm iş yerlerine, çalışanlara bir devlet desteği oldu. Ee, artık bu değişen dünya düzenine ve teknolojiye e, kurumlar ve çalışanlar olarak ayak uydurulması bir nevi zorunluluk haline geldi.
Evet, insan kaynaklarının buradaki rolü, görevi ne peki Ayşe Hanım?
Şöyle Ozan Bey, e, değişen dünyamız ve teknoloji, işletmelerin e, varlıklarını sürdürebilmek için değişen çevre koşulları e, ve teknolojiye uyum sağlamak durumundadır. Bu değişiklikleri, bu değişiklikleri tabii kurumlara entegre ederken yine en önemli değerimiz, kaynağımız nedir? İnsan.
Evet.
Burada insan kaynaklarının işlevinin en büyük rolü ise çalışan mevcut değişime çalışanları hazırlamak, eğitim vererek, geliştirerek. Çünkü her şey insana değer vermekle başlıyor, eğitmekle başlıyor. Öyle değil mi?
Evet.
Ee, Çalışanlar gelişirse işletmeler de gelişir, büyür. Ee, Şehirler kalkınır, ülke güçlenir. Ee, Yani ekonomiye katkı sağlanır, milli gelir artar. Tam olarak da aslında bu noktada insan kaynakları kurumların olmazsa olmazıdır diyoruz. İlk programımızda dedik ya, insan kaynakları kurumların aslında kalbidir. Yani çok da abartmamışız aslında.
Evet. <laughs>
Gerçekten kurumların kalbidir.
E, Ayşe Hanım, e, eğer insan kaynakları insanları eğiterek işletmeye bir katkıda bulunuyor ise, bu işletme de bir ekonomiye katkı, katkıda bulunuyorsa eğer, bu da ülke ekonomisine katkıda bulunuyorsa e, kalbi de olması doğaldır.
Hı hı. Mutlaka. Silsile o şekilde devam ediyor.
Bu, evet.
Aslında teknoloji gelişiyor. E, kurumlar ne yapacak? Mevcut çalışanlarını mı değiştirecek? Hayır. Ya da işten mi çıkaracak? Hayır. Ne yapıyoruz? İnsan bizim en büyük değerimizdir. Eğitim vererek, geliştirerek onları kuruma kazandırmak lazım. Desteklemek gerekiyor çalışanlarımıza. Bu aslında bir nevi çalışanların da kurumu sahiplenmesine sebep oluyor. Kuruma olan güven artıyor, sahiplenme artıyor.
Evet.
Ve insan kaynakları e, bunları yaparken ha, e, ülke ekonomisine kadar katkıda bulunuyorsa eğer hani kalbidir dedik ya, demek ki insan kaynakları bir nevi olmazsa olmazı oldu.
Evet.
Yine ilk programda bahsettiğimiz gibi şirketlerin, işletmelerin olmazsa olmazıdır dedik buna.
Kesinlikle olmazsa olmazıdır. Şöyle aslında Şanlıurfa bugün içinde yaşadığımız şehir.
Evet.
Yüzyıllardır birçok medeniyete ev sahipliği yapmış. Kültürel mirası olsun, coğrafi konumu olsun, sanayisi, tarımı ile. Mesela tarım demişken, bugün Şanlıurfa'ya baktığınızda tarım denince Ozan Bey ilk akla neler gelir mesela? Yani Şanlıurfa diyoruz, tarım diyoruz.
Evet. Ee, Urfa'nın yetiştirdiği tabii ki ürünler gelir.
Evet.
Evet, neymiş? Isot, biber, nar, fıstık gibi.
Değil mi? Fıstık mesela.
<laughs> Evet. Ee,
Fıstık mesela Türkiye'de en faz-, en fazla e, fıstık üretiminin yapıldığı yer neresi deseler Şanlıurfa.
Şanlıurfa'dır. Evet.
Belki bunu birçok kişi bilmiyordur.
Doğru.
Ama gerçekten yani Türkiye'de en fazla fıstık üretiminin yapıldığı yer Şanlıurfa. E, hatta şöyle tırnak içinde alalım ki e, Keten Köyneği Fıstığı ismiyle de coğrafi isim almış.
Ee,
Belki bunu birçok kişi bilmiyordur. Buradan da tekrar altını çizmiş olalım.
e, bizim fıstığımızın e, bu arada belgelenmiş olduğunda, coğrafi belge aldığında bize bilgilendirmiş oldunuz.
Evet, coğrafi. Hı hı. Evet. Hı hı.
Biz bir e, kısa ara verelim isterseniz Ayşe Hanım.
Tamam.
Tekrar devam edeceğiz inşallah.
Hı hı.
Lotus Kent Mobilyalarının.